Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Diyarbekirspor ile Esenler Erokspor arasındaki mücadele ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu müsabaka ile ilgili tüm detayları öğrenmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm detaylarıyla aktarımı gerçekleştirelim. Mücadele Diyarbakır Stadyumunda oynanacak. 18 Şubat 2024 Pazar günü saat 13.30'da başlayacak, yani 1.30'da bu mücadele başlayacak. Yerine izlemek isteyenler dediğimiz gibi Diyarbakır Stadyumuna gidecek. Diyarbakır'da bulunan stadyuma. Mücadelenin hakemi Emre Kaan Çalışkan olacak. Birinci yardımcı hakem Osman Baruk. İkinci yardımcı hakem Şükrü Mert olacak. Mücadelenin dördüncü hakemi ise Onur Güneş. Gözlemci Evren Atış. Temsilciler Okan Barış Cemiloğlu ile Murat Ali Aras olacak. Temsilcileri de söyledik. Diyarbekirspor, Esenler Erokspor arasındaki mücadelenin Filbox ekranlarından canlı olarak yayınlanması bekleniyor. Biliyorsunuz Filbox TFF 2. Lig'in resmi yayıncısı konumunda. Diyarbekirspor 24 maçı topladı 36 puanla 7. sırada yer alıyor. Bir basamak gerisinde playoff'ların, bunu söyleyelim, playoff'lara girmek için Diyarbekirspor'da çaba gösteriyor. Esenler Erokspor ise 23 maçta topladığı 56 puanla ligin lideri. İkinciler arasında tam 6 puan fark bulunuyor. Esenler Erokspor tabi bu mücadelede favori tarafı olduğunu söyleyebiliriz. Deplasman ekibi olduğu halde bile favori olarak ben görüyorum. Ama Diyarbekirspor'da son maçlarda iyi top oynuyor. Ama mücadelenin tabii ki ne olacağı ne biteceği zaman içerisinde belli olacak. Her iki takım da mücadeleye 3 puan parolasıyla çıkacak. Hem Diyarbekirspor hem de Esenler Erokspor'a başarılar diliyor. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.